Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber bir çocuğu göstereceğim. Evet arkadaşlar, basketbolcu diye bizim klana yeni geldi. Evet arkadaşlar, hesabı şu. Şöyle göstereyim hesabını arkadaşlar. Böyle ezik bir hesap var. Ben diyor ki ee, Brawl ister misin? Evet lütfen dedim. Biliyorum hesap. Hesabını çalmayacağım, Allah çarpsın dedi. Tamam tamam yazdım. O zaman Gmail ver. Nasıl olacak ben biliyorum. E-postamı ver, yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim yazmış. Şimdi bakın nasıl posta koyacağım. Senin var ya da ananı pardon arkadaşlar, yanlış bir şey girdim. Gmail nokta com. Lan lan oğlum dur bir dakika. Com.
Efe.
Efendim. Evet arkadaşlar. You, YouTube ismini ver yazacağım.
Duydun mu?
Tamam. Evet arkadaşlar, bakın ne olacak. Bak evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın nasıl çıktı. Bak arkadaşlar, basketbolcu ayrıldı. Bir kulübe gitsin, ben onun kulübüne gidip gideceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl kaçtı ama. Evet arkadaşlar, işte böyle klanımıza lütfen gelin ya. Hadi yapmamız lazım bu klanı güzel. Evet. Bakalım bir klana girecek mi basketbolcu? Bir klana girirse bitti onun işi. Neyse, bu son dakikalar evet arkadaşlar kutu açacağım. Bu videoyu da paylaşacağım, onun videosunu da paylaşacağım arkadaşlar. Basketbolcu. Yalancı. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Nasıl videoydu ama? Onun da anasını avradını öpeceğiz. Evet arkadaşlar. Yine bakıyorum. Hala bu kulüp değil. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Öptüm sizi. Bay bay.